Çekiyor olmamız ile ilgili. Ee, beklettiğim için çok üzgünüm. Ee, tabii ki yayını sonra yapanlar için hiçbir şey ifade etmiyor olacak yine. Ve ben buradayım. Harika bir loop bantım var. Bu ne diye soracaksınız. Evet, kalın ve çok ağır tabii ki. Ee, bu inceyle başlayacağız. E, iki tane dört kiloluk ağırlığım var. Hemen bunu böylece ne? Bugün rengime çok uygun diye <laughs> bunu seçtim. Değil tabii ki. Isınmak için seçtim. Ortalama bu renkler ben zaten her zaman çok severim. Bordo mürdüm falan filan. Hemen antrenman hedefimi de açıyorum. Toplamda otuz sayı diz çekmeyle başlayacağız. Buradan eğer lastiğiniz yoksa lastiksiz de yapabilirsiniz. Ya da ucu açık iki bant varsa onu bağlayabiliyordunuz, bilin. E, otuz sayı diz çekiyoruz. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bunu bırakıyorum. E, bu hareketi üçleyeceğim. E, şu yüzden aslında yine geç kaldık. Yeni bir kameraya geçtik. E, onun tabii ki güvenlik çemberinden <laughs> geçiyor olmamız biraz zaman aldı. Bunu hesaplamamıştık dersten çıkarken. Eller yerde push-up pozisyonunda bir, bir dizi çekeceğim. Bir diğerine toplamda otuz sayı yapıyoruz bunu da. Uzun bir nefes al ve başla. bir, iki, üç, çiçot, dört, beş, öpücük mü var? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, ha, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, ya Mickey Mouse'a benziyorsun. beş, dört, üç, iki ve al sana. Git. Kurt ne yapıyor bu? Bu ne biçim kız bu? Bak bunu kuyruğuna takarım. Oradan çekerim. Yine loop bantınızı ayağınızdan geçirin. Dizlerin üstüne.
Çitlok. Buradan kalçayı kaldırmayacağım. Ee, eğer sizinki en ağır bantınız yoksa aslında şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu almak yerine e, en ağır ve en orta bantınızı ayağınıza tamamen geçirebilirsiniz. Nefes alırken açın dizleri, yirmi sayı. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve burada uzattım bacaklarımı. Elleri de uzattım. Ayak parmak ucuma kalkacağım. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, nefes. Buradayken hazır. Şöyle ayağımdan öylece çıkartıyorum. Kulaklığım çıkmış gibi bir şeyler söylendi ama hiçbir şey olmadı bir kere. Mi gelmiyor şu yayına?
Geliyor, bir uzaktan geliyor.
Geliyormuş, uzaktan geliyormuş. Dörder kiloluk ağırlıklarımı aldım. Buradan bir bir kol, bir diğeri biceps yapacağız. otuz sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bir saniye. Saatten mi bir şey geliyormuş, hiçbir şey elemiyorum. Ağırlıklar elimde. Devam. Buradayım. Nefes alıp yukarı ver nefes ve indir. on beş sayı. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bırakıyorum ağırlıkları. Bugün ısınamayacağım galiba bu arada. Ee, bütün bu turu tabii ki başa döneceğim. Ee, gönlümden dört set yapmak geçiyor. Yani gönlümden geçen yapıp bence yaparız. Ee, şimdi birazdan ikiye gireceğiz. iki yaptıktan sonra zaten iki de çıkar. Ne olacak ki? Dolar olmuş kaç? <laughs> Hareket mi dört set olmasın? <laughs> Gibi bir bağlantı. Seni bu bantla böyle öperim. Ayakları buradan geçirdik yine. otuz sayıydı. Unutmayın. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bunu bıraktık. Orada bu açılan bağcığımızı hemen bir düzgün bağlayalım. Plank pozisyonunda diz çekmelerimiz var. otuz sayı. Mete güzel yerleşiyorum. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son on. Değil, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve dizi koydum. Hemen kalın lastiğimi alıyorum ve sırt üstü yatış.
Uzun bir nefes al, ver nefes ve aç. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bacaklar uzun yukarıda, kollarda ayak parmak ucuna doğru kalkıyoruz. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir nefes. O arada lastiği çıkartın. Yavaştan kalkacağız. Biceps için ağırlıklarımı da aldım elime. Nefes verirken başlıyorum. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve tuttum burada. Nefes al ve ver. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki Ve bıraktım. Ufak bir nefes. Bir tane daha kaldı. Şimdi bakıyoruz neler olmuş. Toplam on iki dakika olmuş. Hiçbir şey değil. Ee, aktif tam elli kalorideyim. Nabzım çok yükselmemiş. Ee, bugün öğlen bir saat. Bugün antrenman yapmamıştım. Ee, öğlen sadece bir saatlik yürüyüşüm var. Ee, egzersiz yürüyüşü yani. Böyle dolaşma yürüyüşü değil. Ee, ufak bir nefesle hemen üçüncü turumuza başlıyoruz. Lastiği tam ayaklarıma geçirdim. Hafif gerginler. Nefes verirken çekiyorum. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bıraktım. Yani bu nasıl açılıyor anlamıyorum. Normalde hiç açılmayan bir bağcık. Lastik herhalde çekiyor mu, bir şey yapıyor. Ve otuz sayı diz çekmeler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yahu seni paramparça yaparım. Lime lime doğrarım. Çirkin. Şu ellere bak. Şu ellere bak. Cıvık. Aa! Ne yaptın ya Çito? Elimi yeme. Anne eli yenmez. Anne eli yenmez. Yenmez.
İmdat. <laughs> Ya. Ay seni yerim ya. Ben sana yapıyorum ya bunları. Ay kendimi çok savunmasız hissediyorum. Vahşi bir ırk bana saldırıyor. <laughs> Çekil. <laughs> Cıvık ya. Nefes alıp açın dizleri. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bacaklar uzun. Nefes verirken yirmi beş sayı kalkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son yirmi, on beşte, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir nefes. Şunu çıkarttık. Biceps ve omuz kaldı. Onları da yaparım. Bu seti hemen bitiririm. iki dakika dururum sonradan. Dedin dedin dedin. Ver nefes ve çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve omzum var. Nefes al, uzat. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Bunda sakın geriye doğru yatmayın. Karnınızı iyice içeriye doğru çekin. altı, beş, dört, üç, iki ve bir nefes ile son turumuza başlayacağız.
Ağzında birisinin kılı var, kim acaba? Kısa tüylü olan. Güzel. seksen kaloriye çıktık. Demek ki güzel bir yere doğru gidecek bu iş. Üçüncü setimiz bittiğinde. Pardon, dördüncü setimiz bittiğinde diyecektim ama tabii ki siz beni anladınız. Buradan lastiklerimi geçiriyorum. Uzun bir nefes ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bıraktım. Kendisiyle olan ilişkim burada sona ermiştir. Emekleriniz için teşekkür ederiz. Lastik Beyciğim, bir sonraki egzersizlerde görüşmek üzere. Biz plank pozisyonuna ineriz. Hazır mısınız? Eller burada. Bacaklar uzun. Ver nefes ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve sırt üstü yatış. Yani o arada yine açılıp basmış olmam. Ayakkabıyı aldığımdan beri bu kadar bağcığımı bağlamamıştım. Uzun bir nefes alın ve açın dizleri. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bacaklar uzun, ayaklar flex, kollar uzun. Nefes verip kalkın. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bunu da çıkarttım. Hızlı bir ayağa kalkış, biceps ve omuzum var. Bunu da yerine uğurluyoruz. Üç teşekkürler. Ve otuz sayı biceps. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve omuzlar. Nefes al ve ver. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve piu, burası da bitti. Kollarımızı birazcık yorduğumuza göre güzel bir süreci de hak ettiler. Buradan uzattım. Buradan çekin kendinize doğru. Bu avuç içi de arkaya doğru dönsün. Çekip bekleyin. Uzun nefesler alıp verin. Ve öbür taraf. Önce kolu mümkün olduğu kadar düz ve dirsekten kendinize doğru çekerek esnetin. Şimdi öbürünü bu sefer bükerek arkaya doğru itip bekliyorsunuz. Ve öbürü.
Ve bu kolu yukarıdan iyice çekip bastırıp bekleyin. Ve bunu da iyice çekin. Elleri arkada birleştiriyorum. Geriye doğru iyice çekin. Bekleyin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, başı düşürüp yana bekleyin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür yan on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bırakın. Kollar rahat. Bugünkü dersimizin de sonuna geldiğimize göre geçmiş olsun hepimize. Toplamda yirmi beş buçukuncu dakikada dersimiz bitiyor ve yüz on beş kalorideyim. Bunu bence bu hafta üç kere kesin tekrar edersiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Beni fotoğrafsız bırakmayın. Hashtag'imi biliyorsunuz, sporunu doğru yapla. Lütfen post ediniz. Bye bye.